caiz olmayan mezhep taklidi. Sual Müctehitlerin farklı hükümleri rahmet olduğu için, bir hanefinin kendi mezhebinde caiz olmadığı halde, şafide caiz diye, midye, istiridye gibi deniz haşaratı yemesi caiz olur mu? Cevap Hayır, caiz olmaz. Mezhep taklidi ancak emrolunan bir iş yapılırken meşakkat sıkıntı olduğu zaman bu sıkıntıdan kurtulmak için yapılır. Meşakkat olmadan taklit etmek yani mezheplerin kolay hükümleriyle amel etmek mezhepsizlik olur. Başka mezhep ancak bir ihtiyaç veya haraç yani sıkıntı halinde taklit edilebilir. Dünyalığa arzusuna kavuşmak için başka mezhebi taklit caiz değildir. Ukudüt Dürriye Abdülgani Nablusi Hazretleri de buyuruyor ki, mezheplerin ruhsatlarını yani kolaylıklarını araştırarak, işini bunlara uygun olarak yapmaya telfik denir ki, caiz değildir. Dine uymak istemeyenin yapacağı şeydir. İhtiyaçtan dolayı veya zaruretle bir işini veya her işini diğer üç hak mezhepten birine uyarak yapmak caizdir. Kolaylık için başka mezhebe geçmek veya taklit etmekse nefse uymak olur, caiz olmaz. Hadika